Arada sen de ver dayı. İyi oluyor. Ama zevkliymiş ha. 1 milyonun var mı?
Ama yok, Mehmet de bugün abi bir canı sıkkın ha bak.
Yok, açılır şimdi, açılır açılır.
Vallahi.
Açılır. Para verdikçe açılıyor abi.
Öyle mi?
Tabii değil mi dayı? Konuşsana. Konuşsana.
Para ver içeri.
Verdikçe açılacak mı? Keyfin yerine gelecek mi? Ben ufaktan vereyim o zaman.
He. Tamam ver.
Bak ama canını sıkkınlığı
Yok sıkmayacağım, yok
Ben
görmeyeceğim ha.
yok yok.
gözükmedim.
He, tamam.
Fazla ver duayım, fazla ver. Fazla ver.
Ne yapacaksın?
Çocukları çay şehir yumurtayı.
Dua edeceksin mi?
Allah belamı versin.
Dua edeceksin mi?
Allah belamı versin.
Hangi dua edeceksin?
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed, euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim, meliküm diye yekrensen, etena sırtımsam, sırtıleze, elam aleyhim gayril mağdubi aleyhim.
Subhaneke.
Amin.
Ağzına sağlık Mehmet'im.
Güzel.
Bir de bir Yasin-i Şerif'i okusam Mehmet bize.
Onu da biliyorsan vallahi bravo Mehmet abi.
Bir Yasin-i Şerif'i Mehmet abi.
Biliyor musun? Hmm.
Vallahi bilmiyorum.
Subhaneke.
Vallahi.
Kısa Subhaneke Allahümme ve bihamdik
Allahümme ne? Bizhamdik ve teberrek yüzlük ve cellen selik
ve teberak ismük ve celle seneyük ve leyleye gayruk.
bir gayrı.
Vereceğim.
O bak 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 bak.
Biraz keyfi yerine gelsin de. Ben
Bak bak.
Fazla ver he.
de o sıkıntı yok. Bugün
Fazla ver.
Verir verir.
fazla vereceğim ben. Beni biliyor, Mehmet abiyi severim.
Verir.
Fazla ver.
Mehmet abi bizi seviyor mu?
Sen
Allah belamı versin.
Değil mi?
tanıdın değil mi Ercan abi sen Mehmet?
Yemin ederim.
Sen Ercan abi bildin değil mi? İşte kot mot satardı.
He.
Hatırladın mı?
He, Mehmet abiyle oturduk ya. Hatırladım. Unuttuysan ben ona göre hiç ya.
Yok unutmadım yok.
Vallahi.
Yok.
Tamam. Bugün Mehmet abinin keyfi yerine gelsin ya.
Neşesi yerine gelsin abi ya. Yeter artık. Kaç gündür bak bu şekildesin.
He.
Olmaz.
Mehmet abi biraz kilo mu aldın?
Kilo aldım he.
Hmm.
Nerede?
Göbek biraz sanki.
Kilo aldım, kilo aldım.
Hmm. Kaç oldun emmi?
100, 122.
120.
121'de 3 gün önce.
122. <laughs>
<laughs> 3 gün önce 121'di.
Bak istersen yemeyeyim.
Yemeyecek tabii, biraz dikkat edin kendine.
Tam su içeyim baba, su içeyim.
Tabii.
Su içeyim.
Sıvı tüket.
Dayı Mehmet'i şey yapacağım.
Ercan sen.
Allah razı olsun abi. Ben de seni çok seviyorum.
Hamama götüreceğim.
Vallahi biliyorum.
Mehmet'e beraber hamama gelmek ister misin?
He. He, götür abi Mehmet abimizi. Ya Mehmet abi abimiz ha.
İyi kese yapabilir misiniz? İyi kese yapabilir misin?
Mehmet abim mi? Biraz <laughs>
İyi yapabilir misin dayı? Masajı ben yapacağım.
yapamıyorum.
Keseyi sen at. Olur mu?
Emrinde. Mehmet abim desin, onun emrinde.
Tamam, masajı ben yapacağım ama. Masajı ben yapacağım. Tamam mı dayı? Masajım bende. Sen peki beni üfeler misin?
Güzel.
Neremi?
Ne yaparsın?
Güzel.
Neremi? Sırtımı falan, omuzlarımı değil mi dayı?
Emre? Geçen dağa gitmişsiniz.
Anlat, anlat ne oldu?
Daha götür de.
Anlat.
Ne o mevzu?
Daha götür. Öyle ya, temiz hava almaya.
Hava almaya mı? He, iyi yapmışsın.
Nasıl geçti ama dayı?
Güzel güzel.
Değil mi? Güzel geçti. Bize jandarma durdu yolda. Onu anlatsana mevzuyu dayı Mehmet'im.
Ne emmi o?
Kal kimlik var mı?
Yok deseydin.
Jandarma dedi. Yok he, yok.
Sana bir sıkıntı olmadı.
Dedim şunu dedi.
Mecnun. <laughs>